Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. ÖZDE-BİR Türkiye geneli AYT geometri soru çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. 36. soruda kaldık. Bir koni var. Kesik koninin yanal alanı, şunun yanal alanını soruyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu diyelim. Alt taban yarıçapı 6'ymış. Üst taban yarıçapı da 3'müş. Tam ortası olduğu için bu vatandaş normalde çizilirse tam ortası olmak zorunda. Peki bu koninin hacmi 84 pi'ymiş. Şimdi ben bu koninin hacmini bulmak istiyorsam tam ortadan olduğu için arkadaşlar şunlar eşittir. Yükseklik olarak konuşalım. Şuraya h dedim. Burası da h olabilir. Şimdi bu h'ı bulmak zorundayım. Nasıl bulabilirim? Bu kesik koninin hacmi bütün hacimden şu üsttekini çıkartarak olur. Koninin hacmi taban alanı yarıçapı 6 mı? Evet. 36 pi. Çarpı yükseklik 2h. Bölü 3. Sivri olduğu için her zaman 3'e böleriz. Eksi şu taban alanı 9 pi. Pi kareden 9 pi. Yüksekliği h bölü 3 eşittir 84 pi'ymiş. Peki bir bakalım. Bununla bu gitti 12. Bununla bu gitti 3. 12 çarpı 2 24 pi h eksi 3 pi h eşittir 84 pi. Hemen 21 mi ediyor? Evet. 21 pi h eşittir 84 pi. Pi'ler gitti. H buradan 4 santim çıkıyor. Demek ki H 4. O zaman bura 5, burada 5. Ha, şimdi benim konim ne oldu? Benim konim şu hale geldi arkadaşlar. Açıyorum büyük konimi. Şurası A olsun, şurası B olsun. Şu. Bir de burası C olsun, burası D olsun. Şurası A'ydı, B oldu, C, D oldu diyebiliriz. Peki şu yay bu daireye kadar, çevresi kadar olduğu için 6pi. Bu da bunun çevresi kadar olduğu için 12pi. Yan yüzeyde 5 5 2'ye bölünmeli. 5 5. Bana dediği şey yanal alan şu. Şimdi arkadaşlar eğer bu bir daire parçası.
T merkezli diyelim. Bu daire parçasının şu alanını bulmak için eğer burada açımız varsa bütün daire diliminden şunu çıkartırdık. Ama açımız yoksa sanki dik üçgenmiş gibi kabul edebiliriz. Dik üçgenmiş gibi kabul edersem bu adam bir dik yamuk gibidir. Dolayısıyla taralı alan ya da yanal alan alt taban üst taban toplamı 18 pi çarpı yükseklik bölü 2 dersem 9 olur. 9 çarpı 5 45 pi. 45 pi hangisi? Bursa şıkkı olarak işaretleriz. Evet. Gelelim şöyle bir soruya. Ne diyor adam? Analitik düzlemde B noktası ve E noktası verilmiş arkadaşlar. Bu düzgün altıgen. Burası 8 ise burada 8. Demek ki simetri ekseni 16 ise bir kenar 8. Tam ortaya geldiği için bunlar 4 4 söylenebilir. Peki. Bu altıgen orijin etrafında pozitif yönde 150 derece döndürülürse arkadaşlar. Pozitif yönde 150 derece döndürülürse. Şurası saatin ters yönde gideceğiz. Saat yönü negatif yön biliyorsunuz. Pozitif yön. Şimdi F noktasının olayı var. Önce 150 derece dönder. Dönderdikten sonra x eksenine göre simetrini al. Oluşan nokta hangi noktadır? Peki muhabbetimiz ne? Muhatap aldığımız nokta F noktası. Şimdi arkadaşlar sizler de biliyorsunuz düzgün altıgende köşegenler ya da simetri eksenler çizilirse eşkenar üçgenler olur. Şurası 60'tır. Burası 30'dur. Şimdi burası da 90'dır. Peki F noktası burada. Merkeze bağladık. Bu çizgiyi 150 derece döndüreceğim. 30 var, 90 var, 120. Demek ki ben bir 30 daha döndürmem gerekiyor. 30 daha döndürürsem şuraya bir yere gelir. F üssü. Şurası 30. Şu F vatandaşı geliyor bu tarafa. Peki. Hocam burası kaçtı? Bir kenarı 8'di. Eşkenardı. Burada 8. Burası 4. Burada 90. Burası da 4 kök 3. Neyse bu sopa 8 santim. Buraya geldiğini farz edelim. 30'un karşısı 4. Burası da 4 kök 3. Şimdi kaçıncı bölgedeyiz? 4. bölgede. X değerimiz ne? Pozitif. Y değerimiz ne? Negatif. Eksi 4 kök 3. İlk işlemi yaptık. 150 dereceyi döndürdüm. Şimdi bu noktayı X'e göre simetrini al diyor. X'e göre simetrini alırsam şu noktaya gelir. Bu noktaya gelmesi demek X'te bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi çünkü aynen. X'te bir değişiklik yok. Y değeri negatifte değil pozitife geçti. Yani 4 kök 3. Birinci bölgeye geçtiğimiz için. Benden istenilen nokta F2 noktası. Burası F1. Yani 4, 4 kök 3. Adana şıkkı olarak karşımıza çıkar. Şöyle bir sorumuz var. Şöyle arkadaşlara daha iyi gösterme adına şöyle güzelleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir olayımız var. Çember sorumuz var. Çember sorumuza göre de bir değerlendirelim. Ali, Bekir ve Ceyhun, Dursun, Ekrem dairesel bir pistin etrafında koşacaklar. Bunlar böyle koşuyorlar. Bu koşunun belli bir anında aşağıdaki görüntü ortaya çıkıyor. Bu konumda Ekrem sokak lambası ve Bekir doğrusal konumda. Ekrem sokak lambası ve Bekir dümdüz olacak. Ekrem'in sokak lambasına uzaklığı 70, Bekir'inki 50. Tamam. Ali ile Ceyhun, Ali ve Ceyhun pistin birbirine en uzak iki noktası. Şimdi bunlar birbirlerine en uzak iki noktası ise çember şeklinde olduğuna göre kesinlikle şurada bir yerde merkez olmalı. Çünkü pistin en uzak iki noktası çap üzerindeki iki noktadır arkadaşlar. Tamam. Ve aralarındaki uzaklık 200 metre. Demek ki çap 200 metre ise yarıçap 100 metre. Doğru. Devam. Ekrem ile Bekir. Evet. Konumu Ekrem ile Dursun'un konumuna diktir. Ekrem'le evet gördük. Buna göre Ekrem ile Dursun. Ekrem ve Dursun'un arasındaki mesafe nedir? Şimdi arkadaşlar 1, 1. Şunu çap dediysek bu çapı kesinlikle kesinlikle bir dik açı görmek zorunda. Bu 1. 2. Şurada bir 90 var mı? Var. Bu 90 da çapı görmek zorunda. O zaman Bekir'le Dursun da merkez üzerinde gidecek. Biraz daha güzel çizebilirim. Şöyle diyelim. Şurası kesinlikle merkezdir. O zaman bu da 100, 100 oldu mu? Oldu hocam. Çapı gören açı 90'dır. Merkezden geçmek zorunda. 200.
Şurası kaç hocam? 120. 12, 16, 20'nin 10 katı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o zaman burası 160 metredir diyebiliriz. 3, 4, 5'in 40 katı, 3'ün 40 katı, 4'ün 40 katı, 5'in 40 katı. 200, 120 kesinlikle burası da 90'dır dersiniz. En uzak iki nokta olduğu için çap tam ortada merkez var. 90 derece ise bu vatandaş da çemberde çap görmek zorunda. Çapı gören açı 90 derecedir çünkü. Evet, 39. sorumuza geçelim. Analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyormuş arkadaşlar. A ve B noktaları verilsin bakalım ne yapacağız. Buna göre her K reel sayısı için oluşan AB doğru parçalarının orta noktalarının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaş A ve B noktaları belli mi? Yok. Neye bağlı? K parametresine bağlı. O zaman ben K'ya değerler vererek A, B gibi çeşitli noktalar oluşturabilirim. Doğru mu arkadaşlar? Evet. O zaman AB doğru parçalarının orta noktalarının geometrik yerinin denklemi derken şöyle düşünelim. Bir A noktaları bulalım ilk önce. Dedim ki basitlik olsun. K'ya 0 verelim. K'ya 0 verirsem A noktası ne olur? 4'e 1 olur. B noktası ne oldu? K'ya 0 verdim. Eksi 4'e 7 oldu. Peki. Şimdi A ve B noktası var. Bu AB'nin orta noktası ne olur dersek orta noktası şu olsun. Topla artı 4 eksi 4 0. 0'ın 2'ye bölümü 0. 1 7 daha 8 böl 2'ye 4. Demek ki K0'a göre A ve B gibi iki nokta elde ettim. Onun noktası bu. Şimdi başka bir nokta verelim. K'ya 1 verelim arkadaşlar. K'ya 1 verelim. K'ya 1 verirsek 5, 6. B noktası ne olur? 1 verdim. Eksi 1. 14. Orta noktasına bakalım. Orta nokta neydi? X'leri topla bölü 2'ye. 5 ile eksi 1'i topladım. 4 bölü 2'ye 2. 6, 14 daha 20 bölü 2'ye 10.
AB doğru parçalarının orta noktalarının geometrik yeri. Biri bu, biri bu. Bu iki noktanın geometrik yeri derken bu iki noktadan geçen doğru parçasını söylediğini anlıyoruz. Nereden anladınız? Şıklara bakarsanız hep birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler geliyor. Bu doğru denklemleridir arkadaşlar. O zaman orta noktalarının iki tanesini bildiğime göre bu iki noktanın geçtiği denklem hangisi ise o benim için istenen şıktır. Peki orta noktaları bildiğime göre ne yapmam lazım? Önce eğimini bulmam lazım. Eğim dediğimiz şey y'leri farkı. 10 eksi 4 bölü x'leri farkı 2 eksi 0. 6 bölü 2'den 3. Eğimi 3 olan bir şık istiyorum. Eğimi 3, evet 3. Eğimi eksi 3 arkadaşlar. Ya da devam edeyim ben. Şu noktayı alıyorum üzerinde bir nokta olarak. 0'a 4. Eğimi ve bir noktası olan doğru denklemi. Y eksi noktanın y'si eşittir eğim çarpı x eksi noktanın x'i. Y eksi 4 eşittir 3x. Ne yapabiliriz? 3x burada dursun. Bunlar bu tarafa geçsin. 3x eksi y artı 4 eşittir 0. Hangi şık? Bakalım. Ceyhan şıkkı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen 40. sorumuza geçelim. Analitik düzlemde arkadaşlar A noktasından geçen bir doğru y eşittir x artı 3 doğrusuyla B noktasında kesişmektedir. Buna göre B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar A noktası K parametresine bağlı olarak değişiyor. O zaman sen burada K noktasına K değeri vererek çeşitli A noktaları oluşturabilirsin. Bu çeşitli A noktaları herhangi ikisini bilmen yeterlidir. A noktalarından geçen bir doğru denklemini oluşturursunuz. O doğru denklemiyle bu doğru denkleminin ortak çözüm kümesi B noktasını vermektedir. O B noktasında istiyor adam. Peki o zaman öncelikle kendimi yormadan K'ya ne vereyim arkadaşlar? K'ya mesela sıfırdan verelim. Hiç kendimizi yormayalım. A noktasını elde edelim. A1 olsun. 0 verdim. 5'e 9. Bir tane nokta yetmez. Bir tane de 1 noktası vereyim K1 için.
A2 noktası olsun bu da. 4'e 10. Peki. Şimdi iki noktasını biliyorsam ben bu doğrunun eğimini bulabilirim. A noktalarından geçen doğrunun eğimini bulabilirim. Eğim y'ler farkı 10 eksi 9 bölü x'ler farkı 4 eksi 5. 1 bölü eksi 1'den eksi 1. Eğim eksi 1. Hangi noktayı alayım? A2'sini alayım bu sefer. Eğimi var. A2 noktasını da almış olayım. Üzerinde bir nokta olduğu için. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Y eksi noktanın y'si eşittir eğim eksi 1. X eksi 4. Noktanın x'i. O zaman toparlıyorum. Y eşittir eksi x artı 4 artı 14. Demek ki A noktalarından oluşan doğrunun denklemi bu. Güzel. Şimdi adamın dediği şey neydi? Şu benim y eşittir x artı 3 doğrumdu. Bu da benim bulduğum şu doğru. Bunlar şöyle bir B noktasında kesişiyormuş. Bu B noktasını bul bana diyor. İki doğru. İki doğru şurada kesişiyorsa ortak çözüm yapılır. Nasıl yapılır? İkisi de y mi? Evet hocam, ikisi de y. Taraf tarafa yok edersiniz. Birinden bir şey bulursunuz, birine koyarsınız. Tamamen matematik arkadaşlar. Şimdi onu da altımıza yazalım böyle x artı 3 diye. Birinci olarak bunları taraf tarafa toplayayım. Şunlar gitti mi? Gitti. 2y 17, y 17 bölü 2. Bu y'miz. Güzel. Yerinde bir tane y'yi yazalım. Mesela şuna yazalım. Şuna yazalım. Şuna yazıyoruz. Y dediğimiz 17 bölü 2. X artı 3. 3'ü buraya attık. 17 bölü 2. Şöyle evet, gözükmüyor herhalde. 17 bölü 2 eşittir. Eşittir değil. Eksi yazacağız. Eksi 3 eşittir x. Buradan payda eşitleyelim arkadaşlar. 2 ile 3'ü çarptım. Eksi 6. 17 ile topladım. 11 bölü 2 eşittir x. Bana ne diyor? Koordinatları toplamı. Tamam. 11 bölü 2 artı 17 bölü 2 eşittir 28 bölü 2. O da 14 gelir Edirne şıkkı. Evet arkadaşlar. AYT'mizi de bitirmiş olduk. Genel itibariyle bakarsak bu ikisi aynı model bir soru olmuş. Değiştirilebilir ya da şekilli bir soru olabilir ama aynı teknik. Güzel bir soru. Güzel bir soru.
Evet, analitik geometri döndürme sorusu. Normalde nispeten basit bir soru ama güzel bir soru sayılır. Evet, katı cisimlerle alakalı güzel bir soru. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Gayet güzel. Ama hani dediğim gibi taban uzunluğu, paralel kenarda taban diye bir şeyimiz yok arkadaşlar bizim. Yani biraz şey kalmış, amatör kalmış diyelim ifade ama soru güzel. Analitik geometri gördüğünüz gibi. Açı kenar bağıntıları, trigonometriler var arkadaşlar. Şu, evet, görmeniz ve ispat etmeniz gerekiyor ki çember oluştursun. Bu da gayet güzel, hoş bir soruydu arkadaşlar. AYT güzeldi. ÖZDE-1'e yakışır bir deneme olmuş. Arkadaşlara kanalımda kalıp beni takip etmelerini, bildirimlerini açmalarını, anlattığım dersleri çalışmalarını tavsiye ederek videomuzu bitiriyoruz. Herkese sağlıcakla kalmasını temenni ederek bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.